Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili teraziler. Ben bugün sizin için su falı bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, Şubat ve Mart aylarına niyet alıyorum. Şu anda beni izleyen, su falı bekleyen sevgili abonelerim için bakacağım. Aynı zamanda ilk defa da beni izliyor olabilirsiniz. Sizler de dileğinizi tutup niyete dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada özellikle bana nasıl ulaşacağını soran arkadaşlar için söylüyorum. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz, mesaj gönderebilirsiniz. Birincisi, ikincisi de kanalımın açıklama kısmında zaten bana nasıl ulaşacağınızla ilgili birkaç yol var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bakımımıza geçelim. Hazırsanız dilekler tutuldu mu sevgili teraziler? Niyetlere odaklanalım. Şöyle bakalım. Şubat ve Mart ayları için neyse haliniz o çıksın falınız diyelim arkadaşlar. Ve şöyle başlayalım. Şimdi evet, kimin kalbinde yüreğinde iz bıraktınız bu kadar? Unutamıyorum seni diyor, unutamıyorum, unutamıyorum, ne yaparsam yapayım ama unutmaya da çalışıyorum diyor. Yani şöyle bir şey görüyorum ben, siz bir ayrılık yaşamışsınız ama yaşanan bu ayrılık şöyle bir durum. Sizi severek ayrılmış karşınızdaki insan. Demiş ki bizim bir arada olmamız imkansız, zor, hani nasıl zorlayacağız, şartları, sınırları nasıl zorlayacağız? Biz bir arada olamayız demiş ve uzaklaşmış ama sizi seviyor ve unutamıyor bu insan. Her an için arayabilir. Bir an sesini duymak istedim diyebilir. Bir an için konuşmak istedim seninle diyebilir. Görmek istiyorum diyebilir. Ama benim gördüğüm şey şu. Siz bu insandan netlik bekliyorsunuz. Çünkü çok kararsız, çok belirsiz her şey ve sizin istediğiniz bir şey değil bu. Net olursa eğer görüşmeyi düşünüyorsunuz ama net gelecek mi arkadaşlar? Yakın zamanda net gelmez ama sonradan bir şeyler değişir. Ama birinin kalbindesiniz. Birisi sizi unutamıyor, bunu bilin. Ne olursa olsun, ne yaşıyor olursa olsun, bakın şu anda onunla ilgili aldığınız haberler unuttuğu yönünde bile olsa kalbinde, yüreğinde görüyorum size sevgili teraziler. Şimdi yorgun musunuz? Bir hastalıkla mı uğraşıyorsunuz? Ama şöyle çok önemli bir şeyden bahsetmiyorum. Yani bir rahatsızlık olabilir, küçük bir soğuk algınlığı gibi bir şey olabilir. Ya böyle bir şeyle uğraşıyorsunuz ya da bir yorgunluk var üzerinizde. Biraz dinlenmek istiyorsunuz arkadaşlar. Şifalanmalar, dinlenmeler, ferahlamalar. Biraz bu yakın dönemde bunlara odaklanacaksınız. Size de iyi gelecek. Gerçekten iyi gelecek. Buna ihtiyacınız var. Kendinizi, bedeninizi, zihninizi ne kadar yormuşsunuz.
Ve şunu da söyleyeyim, herkese memnun edemezsiniz sevgili teraziler. Bu nasıl bir çabadır böyle? Herkes memnun olsun çabası, o da memnun olsun, başkası da memnun olsun. Yani hep böyle bir birileri memnun olsun çabası var. Hayır arkadaşlar, bunu yapmayın. Yorulmuşsunuz, yorgunsunuz, üzgünsünüz. Ama güçlü bir şekilde ayağa kalkışınız da var. Bitmediniz, yeniden doğuyorsunuz. Şimdi sevgili terazi burçları, anlaşma, sözleşme, imza, bir şeylerin imzalanması, başlaması, iş girişimleri, işle ilgili atılacak adımlar yakın zamanda hayatınızda görünüyor. Böyle bir şeylerin başlangıcı var, bir imzalar atılacak ama hayırlı güzel de başlangıçlar var hayatınızda, onu da söyleyeyim. Birileri şey diyebilir, olmaz gibi konuşabilir. Siz kendiniz düşünün, tartın arkadaşlar, ölçün, tartın, biçin. Ona göre kararınızı verin ama güzel başlangıçlar da yapacaksınız işle ilgili, onu da söyleyeyim. Şimdi birini kırdığınızı düşünüyorsunuz ama o da sizi kırdığını düşünüyor. Bu aklınızdaki kişi olabilir. Bakın aklınızda birisi varsa eğer ve ona diyorsanız ki şöyle, işte ben onu kırdım, üzdüm, bir şekilde onun kalbini kırdım diye düşünüyorsanız o da aynı şeyi diyor. Diyor ki ben onu kırdım, üzdüm, keşke kırmasaydım, üzmeseydim, ona hak etmediği şeyler yaşatıyorum, hak etmediği şeyler hissettiriyorum, ona haksızlık yapıyorum diyor bu insan. Sizden daha fazla düşünüyor sevgili teraziler. Ama böyle biraz da duygusal gördüm sizi. Yani bir şeyler anlatmak istiyorsunuz siz ailenize, yani çok yakınlarınıza anlatmak istiyorsunuz. Şöyle bir içinizi açmak istiyorsunuz. Ama cesaret edemiyorsunuz sanki. Sanki içinizi açsanız, içinizdekileri söyleseniz, böyle karşınızdaki insan şey görecek gibi geliyor arkadaşlar size. Yani sizin düşüncelerinizden dolayı belki hor görecek diye mi düşünüyorsunuz? Artık o da olabilir. Ama içinizde açmak istiyorsunuz. Yani bir şeyleri söylemek istiyorsunuz. Dertleşmek istiyorsunuz. Belki pişmanlıklarınızı bile konuşmak istiyorsunuz. Ya da kafanıza çok takılan bir şey var. Ailenize söylemek istediğiniz. Bunu söylemek için doğru zamanı kollayacaksınız. Bu Şubat ve Mart içerisinde neyi konuşmak istiyorsanız, bakın neyi açmak istiyorsanız içinizde, kalbinizde, yüreğinizde onu açacaksınız, onu konuşacaksınız. Saklamak, gizlemek istemiyorsunuz artık. Konuşmak istiyorsunuz. Ve bu sizi rahatlatacak, çareler bulunacak. Bazen söylemek lazım, bazen konuşmak lazım arkadaşlar. Kendi içinizde yaşadığınız, halletmeye çalıştığınız sorunlarınız var ama ailem aman üzülmesin. Belki bazılarınız da bunu diyor. Aman üzülmesinler, aman kırılmasınlar, ben söylemeyeyim onları da şimdi. Onların da derdine dert katmayayım falan gibi düşünüyor olabilirsiniz ama söylemeniz daha iyi olacak. Bakın açın içinizi söyleyin. Bir şeylerin dermanı bulunacak. Daha fazla konuşulacak görünüyor.
Bir de şu var. Yanlış anlaşılma çok var. Aile içinde ya da yakın çevrenizde, iş yerinizde falan da olabilir. Konuşmalarda, aradaki diyaloglarda çok yanlış anlaşılma var. Biraz bazı şeyleri düşüneceksiniz. Ya ben mi yanlış anladım acaba? Öyle değildi de ben mi yanlış düşündüm acaba? Biraz bunları düşünmek isteyeceksiniz ama karşılıklı bir şey var. Yani sadece sizden yana bir yanlış anlaşılma değil. Karşı taraf da aynı şekilde, siz de aynı şekilde görünüyorsunuz. Bunu toparlayacaksınız. Yani bu konuları konuşarak çözümler bulacaksınız. Sevgili terazi burçları. Şimdi arkadaşlar var mı böyle sınav gündeminiz filan? Ya bir sınav ya bir yarışma ya rekabet içinde bulunduğunuz bir konuda gerçekten çok çabalamanız lazım. Bırakmayın. Tam böyle yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz yani, öyle derler ya. Hani bu saatten sonra bırakmayın. Ne için çabalıyorsanız bayağı bir başarı göstereceksiniz. İki kişi sanki böyle bir şeyleri yapamayın diye bekliyor. Yani olmasın diye bekliyor ama o birisi bayan birisi erkek gördüm ve ikisi de çok güler yüzlü ama yüzlerinde sahte bir gülümseme yani. Resmen sahte bir gülümseme gördüm. Bu iki insanın inadına diyeceğim. Çünkü bu iki insan da sizin düşmenizi bekliyor. Siz ise başarı haberi vereceksiniz. Ve çok mutlu görünüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ani nikah kıyan kim? Ani evlenen kim? Yani şimdi sizsiniz demeyeceğim. İlla ki hani böyle bir gündeminiz olmayabilir ama çevrenizden, etrafınızdan şok edici böyle evlenmişler ya da evleniyorlarmış falan diye duyacaksınız birisiyle ilgili. Çok sevdiğiniz bir insanla ilgili. Çok da şaşıracaksınız. Ama hani mutlu olurlar mı olmazlar mı orada da biraz düşünüyorsunuz. Belki bir analiz yapacaksınız. Bir öngörüde falan bulunacaksınız. Söyledikleriniz de çıkıyor yani teraziler. Böyle bir sezgisel tarafınız son zamanlarda artmaya başlamış. Bunu fark etmiş olabilirsiniz zaten. Bir şeyler bereketleniyor arkadaşlar. Çoğalıyor. Yani çoğalan şeylere çok tutunun. Ne ile ilgili çoğaltıyorsanız devam edin. Bilginiz mi, donanım mı, iş mi? Yani her şey bu. Kendinizle ilgili olan veya maddiyat mı? Çoğalan şeye odaklanın. Daha da bereketlenecek inşallah. Evet. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Instagram hesabım dediğim gibi Yıldız ile Falname. Kanalımızın ismiyle aynı YouTube'la. Oradan bana mesajla ulaşabilirsiniz. Hatta takip edip destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi kanalımın açıklama kısmında bana ulaşabileceğiniz noktalarda size yardımcı oldum zaten. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.